Günümüz gençliğinin son durumunu dinleyin ve siz değerlendirin. İşte o rapor, Duygusuz Nesil Tehlikesi. Doğan Ceylan, Eğitim Müfettişi. Hayatın gerçekliklerinden habersiz, duygusuz ve bencil bir nesil geliyor. Şehitler için gözyaşı döken kendi ana babalarını anlamıyorlar. Başkalarının çocukları için ağlamaya anlam veremiyorlar. Yanı başımızdaki savaşlar, acı çeken çocuklar, ölen on binlerce insan onları hiç ilgilendirmiyor. Tüm acı gerçekleri çizgi film tadında izliyorlar ve yürekleri hiç acımıyor. Hayatlarının odağındaki tek şey eğlenmek. Eğlenemedikleri tüm zamanları kendilerine bir işkence olarak görüyorlar. Kendileri için yapılan fedakarlıkların hiç farkında değiller. Kıymet bilmiyorlar ve vefasızlar. Herkesi kendine hizmet etmek için yaratılmış görüyorlar. İnsanlara verdikleri değer, onların isteklerini yerine getirebildikleri ve ne kadar eğlendirdikleriyle orantılı. Hayatlarında eğlenmeden başka hiçbir amaç olmadığı için artık tek eğlence kaynağına dönmüş telefon ve tabletlerini ellerinden aldığınızda dünyanın sonunun geldiğini zannediyorlar. Geçmiş onları pek ilgilendirmiyor. Atalarımıza karşı vefasızlar. Dedelerinin canları kanları pahasına vermediği vatan toprağını en iyi fiyatı verene satacak kadar ne yazık ki maneviyattan yoksunlar. Vatan onlar için son model bir cep telefonundan daha değersiz. Milletimizin geleceği açısından endişeleniyorum. yirmi yıl sonra bu nesil nasıl anne baba olacak? Kendine hayrı olmayan bu nesil nasıl çocuk yetiştirecek? Bu çocuklar evlerini nasıl idare edebilecek? Ülkeyi nasıl yönetecek? Vatanını nasıl savunup nasıl can verecek? Bütün bunlar neden oluyor? Ben izah edeyim. Altın kafeslerde çocuklar yetiştiriyoruz artık. Uçmayı bilmeyen kuşlar gibi. Çocuklar hayattan bir haber. Açlık nedir bilmiyorlar. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Acıkmalarına fırsat bile vermiyoruz. Öyle ki yemek yemeyi bile işkence görür hale geliyorlar. Susuzluk nedir hiç bilmiyorlar. Hiç susuz kalmamışlar. Üç adımlık yolda bile susarlar diye yanımızda içecek taşıyoruz. Su taşıyoruz. Çocuk daha susadım demeden ağzına suyu dayıyoruz. Çocuklar hiç üşümüyorlar. Soğuk havalarda evden çıkarmıyoruz. Okula giderken kırk kat sarmalayıp çıkarıyoruz dışarı. Onlar hiç titremiyorlar ve üşümüyorlar. Çocuklar hiç ıslanmıyorlar. Evden arabaya kadar bile üç metrelik mesafede şemsiyesini başına tutuyoruz. Saçına bir tek yağmur damlası düşürmüyoruz. Bu yüzden çocuklar ıslanmak nedir onu da bilmiyorlar.
Yorgunluk nedir onu da bilmiyor bu çocuklar. İki adımlık mesafelere bile arabayla götürüyoruz onları yorulmasınlar diye. Birazcık parkta koşsalar hasta olacak diye engel oluyoruz. Onları takatleri tükenecek kadar hiç yormuyoruz, onlar da hiç yorulmuyorlar. Yokluk nedir bilmiyorlar. Daha istemeden her şeyi önlerine sunuyoruz. Bu yüzden varlığın kıymetini bilmiyorlar. Onlar bir yanığın ve bıçak kesiğinin acısını da bilmiyorlar. Elleri yanmasın, kesilmesin sakın diye onlara ne bıçak tutturuyor ne de ocak yaktırıyoruz. Çocuklar yaşamı hissetmiyor. Açlığı bilmediği için açlara acımıyor. Üşümek nedir bilmedikleri için sokaktaki evsizleri umursamıyor çünkü üşümeyi bilmiyor. Yokluk nedir bilmedikleri için ekmeğe gelen zam onların dikkatini bile çekmiyor, haber kalabalığı olarak görüyor, gülüp geçiyor. Sıcak odalarında yaşadıkları için evsizlik nedir, sürgün nedir anlamıyor, savaşta kurşunlanan ölen insanları umursamıyorlar, acımıyorlar. Kıymetini bilmiyorlar ekmeğin, elbisenin, barışın ve huzurun, hatta anne babanın. Müdahale edilmezse gelecek iyi şeyler getirmeyecek güzel ülkemize. Bu sorunu devlet derinden hissetmeli. Bu sorunun çözümü için ciddi çalıştaylar düzenlenmeli, öğretim programları ve ders materyalleri revize edilmeli. Okulların duygu eğitimi konusunda rolleri arttırılmalı, geç kalınmadan bu sorun mutlaka çözülmeli. Bu sorun çözülmezse ülke çözülecek, iyi bilinmeli. Doğan Ceylan, Eğitim Müfettişi. Efendim ben bu raporu okuduğumda çok etkilendim. Bu raporda neredeyse katılmayacak bir yer yok, abartılmış bir yer yok. Bu ülke bizim, bu nesil bizim. Eğer bu nesil bozulursa ülke bozulur.